Evet, her şey nasıl en baştan başlanacak? Gözlerinizden okuyorum bu soruyu. Efendim şöyle ki, evlenmeden önce nerede yaşıyorsanız oraya döneceksiniz.
Nasıl yani?
Nereye dönüyoruz?
Ama yani nasıl olur? Niye başa dönsün? Ben anlayamadım ki ama niye böyle yapıyor?
Sessizlik efendim, lütfen sessizlik. E, Lale Hanım, siz evlenmeden önce nerede kalıyordunuz?
Annemin evinde kalıyordum.
Güzel, oraya dönüyorsunuz. Peki siz Onur Bey?
Ben de annemlerle babamlarla beraber yaşıyordum.
Harika, siz de oraya dönüyorsunuz.
Nasıl yani? Ailemle beraber öyle mi?
Ee, her şeye en baştan başlamak böyle bir şey işte. Hem birbirinizle geçirdiğiniz vakitlerin kıymetini anlarsınız. Fena mı Onur Bey?
Ay ben vallahi Pınar Bey'in ne yapmaya çalıştığını anlayamadım ayol.
Ayol ben o kadar iyi anladım ki bunların ikisinin iyice bir burunlarını sürtüp
Birbirlerine daha da kenetlenmeye çalıştırıyor. Ay çok zeki bir kadınsınız vallahi.
Tam benim taktikler.
Efendim, madem bugün sevgili olduğunuzu ilan ettiniz, o tatlı günleri her haliyle yaşayacaksınız. Bakalım her şeye rağmen birbirinize kavuşmakta hevesli misiniz göreceğiz.
Nasıl yani? Baştan mı?
En baştan. Ailelerden gizli saklı görüşmelerden, buluşmalardan ve kaçamaklardan. Tabii burada ailelere de büyük görev düşüyor. Kız evinin naz evi olduğunu özellikle hatırlatmak isterim.
Pınar Bey, biz şimdi flörtleşme döneminde miyiz hala?
Bravo. Bakalım doğal yollardan evlilik aşamasına gelebilecek misiniz? Göreceğiz.
Yok artık.
Yok artık.
Var efendim var. Sizde her türlü problem var. Bir çiftin geçmiş olduğu hiçbir aşamadan olaysız çıkamamışsınız.
Ama atlattık biz hepsini. Aramızda hiçbir sorun kalmadı artık.
Aynen öyle. Her türlü badireden yüzümüzün akıyla çıktık. Aşkımız sayesinde.
Yani temiz bir sayfa açmaya karar verdik.
Olmaz efendim. Açamazsınız. Ruhunuzda bu kadar çizik, bu kadar yara varken bu mümkün değil. Hem siz bana demediniz mi Lale Hanım, evlilik aşamasında ne çok problemler yaşadık diye?
Tamam. Ama ben her şeyi unuttum.
Yani biz artık geçmişle ilgilenmiyoruz Pınar Bey. Biz geleceğe odaklanıyoruz.
Efendim geçmişinizdeki yaraları sarmadan geleceği kuramazsınız. Siz yara bandı yapıştırıyorsunuz yaralarınıza. Oysa yara çok derin.
Doğru.
Yok ya. O kadar derin değil ya yere ben biliyorum hani. Derin değil yani biliyorum biliyorum o kadar derin değil yok yok.
Değil değil canım. Merhaba olur mu öyle şey?
Ya biz biliyoruz yani.
Yok ablacığım.
Bu kararı verme hakkım var efendim. Ben size nasıl bir tedavi önerirsem ona uymak zorundasınız. Hatırlatmak istedim.
Ne yapacaksınız? Boşanmamıza engel mi olacaksınız?
Ki olun zaten. Bizim boşanmaya hiç niyetimiz yok.
Benim var ama.
Yapmayın, inanmıyorum. Kelin merhemi olsa kendi şey... Siz de mi boşanıyorsunuz?
Ben değil efendim, siz. Eğer bana kulak vermezseniz bebeğinizin iyiliği için ayrılmak zorunda olduğunuza dair rapor vermem gerekebilir.
Nasıl ya?
Ablacığım bak aslında o kadar da üzülecek bir şey yok ha.
Ha.
Nasıl yok ya? Adam bizimle konuşurken senin böyle onaylar gibi kafa saldığını gördüm. Görmedim sanma.
Yok yok be Baldız sen yanlış anlamışsın onu yani.
Ha.
Böyle boynu tutuktu onun da böyle ondan böyle şey yapıyordu hani.
Hmm. Sen de adamı onayladın bacanak.
Evet. Bizden kaçmaz.
Ablacığım adamın söylediklerini bir düşünün isterseniz. Ha? Belki bir hak falan verirsiniz ya.
Ya nesini düşüneceğim Allah aşkına? Ben kocama böyle o kadar zaman sonra yeniden kavuştum. Bütün sıkıntıların üstesinden gelmişiz. Evimize böyle mutlu mesut gideceğiz. Yok. Yine ayrılıyoruz.
Aa, ablacığım kim ayırıyor sizi ya?
Tabii ya yani gözünü seveyim Baldız hani e, ilişkiniz daha sağlam temellere otursun diye şey yapıyoruz biz.
Ay evet. Ay doğru düzgün böyle evliliğinizin tadına varamadınız be. Ablacığım hatırlasana ya. Ay istemeye bile Pelinsu geldi mahvetti yani. Gelinliğini bile yalnız başına seçmeye gitti.
Tabii kız kendi nikahında bayıldım ben.
Hı. Ondan sonra ne?
Ya tamam. Ay zaten gerildik, sinirlerimiz bozuk. Bir de üstümüze gelmeyin böyle hak veriyorlar.
Ablacığım tamam. Ama bak biz ne istiyoruz? Yaşayamadığınız şeyleri böyle en ufacık ayrıntısına kadar yaşayın, mutlu olun istiyoruz ya.
Ya Baldız bir şey gibi düşünün ya, zaman makinesi gibi düşünün hani yani böyle e, giriyorsun içine ilk tanıştığınız ana kadar geri dönüyorsun gibi hani. Ya bacanak kaç kişiye nasip olur bu ya gözünü seveyim.
İstemiyoruz biz zaman makinesi. Ablamla siz girin zaman makinesine, biz dışında duralım. İstemiyoruz.
Yavrum bunlar anlamıyor ha. Harbiden anlamıyor yani.
Sen var ya. Sen var ya sen.
Efendim ne zaman görüşüyorlar, ne konuşuyorlar her şeyden haberiniz olacak. Diğer kızlarınıza nasıl kök söktürüyorsanız Lale'ye de öyle. Ayrıcalık yok.
<laughs> Biraz şey oldu ama acımasız oldu bu kök söktürme falan değil mi?
Tamam efendim neyse işte. Yani ne cadılık yapıyorsanız aynısından Lale'ye de. Ayrıcalık yok. Sizden de bekliyorum aynı cadılığı efendim.
Ama Pınar Bey, ben aile terbiyemizin ve asaletimizin müsaade ettiği ölçüde...
Niye tatlım? Ben nöbetçi cadı mıyım? Siz de biraz cadı oluverin canım.
Estağfurullah.
Hayır efendim. Terbiye merbiye yok. Yırtıcılık bekliyorum her ikinizden de. Sizler güdümlü anne terliğinin mucitlerisiniz.
Ben manuel kullanıyorum.
Çok yakmasın.
Aile alışkanlığı.
Gösterin kendinizi. Lale ve Onur'a göz açtırmak yok. Akılları sıra beni kandırabileceklerini sanıyorlar ama yemezler. Her şey adım adım, sırası gelince.
Yani ben kesinlikle göz açtırmayacağım. Gözümüz üstünde olacak.
Siz hiç merak etmeyin Pınar Bey.
Bravo efendim. O zaman ben gideyim bir gözlem yapayım. Hatta karnım acıktı, gözleme özleme yiyeyim ya. Niye geldik ki buraya? Allah Allah ya.
Uf, doğru söylüyor. Yani her şeyi biz katakulliyle ayarladık. Adamın dediği hiçbir şey yapmadılar ki.
Değil mi efendim, değil mi? Yani temeli sağlamlaştırmak lazım.
Aynen.
Kontrollü gitmek lazım.
Bence yanılıyorsunuz hanımlar. Ya...
Ay sen burada ne yapıyorsun acaba Fikret?
Ben hep senin yanındayım hayatım. Hiçbir yere gitmedim ki.
Keşke gitseydin de böyle boş boş konuşup yorumlar yapmayıp beni de rezil etmeseydin.
Siz sıkmayın canınızı. Asıl önemli olan ya İsmet Hanım'ı nasıl oyalayacağız?
Değil mi?
Hı?
Evet.
Ay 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 şunlara bak Lale'cim, nefis bir gündü. Hakikaten çok büyük keyif aldım.
Biz teşekkür ederiz.
Hadi bakalım çifte kumrular. Asıl sınav sizin için şimdi başlıyor. Ay hazır böyle kavuşmuşken yani ödevler ödevler nereden çıkıyor bu saçmalıklar anlayamıyorum gerçekten.
Ya ne olacak? Üstesinden geliriz. Sonuçta iki gönül bir olduktan sonra aşamayacak engel yok. Değil mi aşkım?
Evet aşkım. Niye yengecim, siz aşamayacağımızı mı düşünüyorsunuz?
Aa, <laughs> olur mu öyle şey Onurcuğum? Elbette aşabileceğinizi düşünüyorum. Şunu da düşünüyorum. Acaba diyorum Onur Lale'yi bir daha tavlayabilecek mi? <laughs>
Tereddütünüz mü var? Onur'dan bahsediyorum.
Değil mi? Asla yok.
Neyse, e, iyi günler size o zaman.
İyi günler.
Görüşürüz yenge.
Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşeceğiz bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.